İnanmayın size ayağı yere basmayan umutlar vaat edenlere. Onlar bilerek veya bilmeyerek zehir saçanlardır. Sınavda matematik yapmak zorundasın. Sınavda geometri yapmak zorundasın. Alın teri vermeyeceksen videoyu kapat git. Bugün inşallah bu işi bitirip yola koyuluyoruz. E peki hocam benim de öyle. Ben niye derece yapamıyorum? Çünkü sen... Dostlar selamlar. Ben rehber öğretmeniniz Hakan İkiz. Bugün sizinle aklınızda sürekli dönüp duran o konuyu konuşacağız. Hocam 10 ayda, 9 ayda, 1 yılda derece yapabilir miyim? Hocam aklımı sabah akşam bu kurcalıyor. Hocam benim derece yapmam lazım. Kurban olayım bana bu işi öğret. Şimdi arkadaşlar hepiniz bir şekilde bu videoyla karşılaştınız. O yüzden sizden ricam kulağınızın canını iyi açıp benim gözlerime bakarak ağzımdan çıkanı o kulağınızın içerisinde tutun. Sonra anlamlandırma yerine gönderin çünkü çok çok önemli şeyler konuşacağız. Size bahsettiğiniz bu derece meselesinin adım adım nasıl gerçekleşeceğini madde madde açıklayacağım. Hiçbir boşluk bırakmadan, hiçbir aralık bırakmadan bugün inşallah bu işi bitirip yola koyuluyoruz. Tamam hocam, heyecanlandım. Şu an tek beklediğim kişi sizsiniz. Hazırım, dinliyorum. Arkadaşlar, etrafınızda belki de derece yapmış onlarca kişi tanıdınız. Onların da iki kulağı vardı. Onların da iki gözü vardı. Onların da bir dili, bir ağzı vardı. E peki hocam benim de öyle. Ben niye derece yapamıyorum? Çünkü sen henüz metotlu çalışma nedir? Ona tam olarak hakim değilsin. Bu videodan sonra da bu metoda hakim oluyorsun. Hazırsan yola çıkıyoruz. Arkadaşlar unutmayın, sınav maratonu bir arabayla bir noktadan başka bir noktaya gidişatı gösterir. Ne dedin hocam sen şimdi? Bakın, birinci maddeyle başlıyoruz. Birinci madde nedir? Birinci madde, sınava çalışırken mutlaka ve mutlaka hedefinizi belirlemeniz lazım. Yani şöyle, bir arabaya bindiniz. Arabayı çalıştıracaksınız. Bir yerden bir yere ulaşmaya çalışıyorsunuz. İlk başta yapacağınız şey arabada gideceğiniz yerin konumunu açmak olur. Yani hedef belirlersiniz. Hedef belirlemediğiniz sürece bir yerden bir yere ulaşmanız mümkün değildir. Çünkü bunun adı ulaşmak olmaz. Yerinde saymak veya rastgele hareket etmek olur. Hedef başka bir şeydir. Hedef için başlangıç, çaba ve bitiş gerekir. Unutmayın arkadaşlar, hedefsiz olan sadece ağaçtan düşmüş yerdeki bir yapraktır. Sağa sola, öne arkaya, çöpe, suya bir yerlere gider. Ama siz bir yaprak değilsiniz. Siz bir defa bilince ve iradeye sahip olan bir canlısınız. O yüzden mutlaka ve mutlaka kendinize hedefi mutlak bir şekilde belirleyin. Tamam hocam, hedefimi belirledim. Benim hedefim derece yapmak. Peki bana bundan sonra ne diyeceksin? Navigasyona konumu yazdım. Ben şimdi gitmeye hazırım hocam. İkinci madden ne? Arkadaşlar ikinci madde şu. Arabaya hedefi yazdınız ya navigasyona. Bundan sonra gideceğiniz yolu belirlemek. Gittiğiniz yol bazen çakıllı olabilir. Bazen deniz manzaralı olabilir. Bazen ova manzaralı olabilir. Bazen çok kötü bir yol olabilir.
Ama unutma, en son raddede hedefine ulaşmayı amaç edindiysen o çakıllı yolu da o bozuk yolu da geçmek zorundasın. Yani hocam, yanisi şu. Sınava çalışırken hocam ben matematikte çok zorlanıyorum. Hocam matematiği sevmiyorum. Hocam fiziği sevmiyorum. Hocam Türkçe paragraflarını çözemiyorum. Yapacaksın, mecbursun. Eğer hedefin varsa ve hedefine kilitli bir vaziyetteysen ayağına çakıl taşlarının girmesi senin canını acıtmamalı. Yani sevdiğin derse önem verip diğerlerini arka plana atma. Unutma, gittiğin yolda güzellikler de vardır, zorluklar da vardır. İkisini de aşmak zorundasın. Severek veya sevmeyerek yapmalısın. Hocam ben sevdiğim yolda uzun kalayım. Hocam ben sevdiğim dersten daha fazla soru çözeyim. Hocam ben sevdiğim derse daha fazla vakit ayırayım. Olmaz. Mümkün değil, olmaz. Sabah akşam Türkçeyi sev. Sabah akşam tarihi sev. Sınavda matematik yapmak zorundasın. Sınavda geometri yapmak zorundasın. Zorundasın. Tamam hocam, bunu da anladım. Tekrar ediyoruz. Neydi birinci madden? Hedefini belirle. İkinci madden neydi? Her derse gerektiği kadar çalış. Yani ben matematiğe fazla çalışayım veya Türkçe'ye fazla çalışayım, diğerlerine az çalışayım. Olmaz. Hangi dersten zayıfsan onun üzerinde daha fazla durmak zorundasın. Üçüncü madde ne hocam? Arkadaşlar, çalışırken odağınız mutlaka ve mutlaka derste olsun. Ders dışında herhangi bir şey sizin odağınızı, sizin dikkatinizi dağıtmamalı. Çünkü az önce ne demiştim? Navigasyona ilk başta hedefinizi yazarsınız. Sonra çakıllı veya güzel yol demeden devam edersiniz. Üçüncü de bu hedefinize varırken, arabayı kullanırken yola kilitlenmek zorundasınız. Sağa sola bakarsanız kaza yaparsınız. O yüzden hedefe kilitlenmiş bir vaziyette devam etmek zorundasın. Sağa sola bakmadan. Hocam telefona bakıyorum. Hocam başka şeylerle ilgileniyorum. O zaman sınavı kazanamazsın. Bu kadar basit. Çünkü arkadaşlar bakın, bu benim gerçekten hassas olduğum bir nokta. Şahsi olarak hassas olduğum bir nokta. Beni dinleyen insanların eminim ki herhangi birinizin öyle akıl sağlığı problemi yoktur. Yani bu videoyu açıp, bu videoyu yazıp, bu videoyu bulup, bu videoyu izleyebiliyorsan, benim söylediklerimi anlayabiliyorsan öyle bir akıl sağlığı problemin yoktur. O yüzden seni sınav sürecinde, sınavdaki konuları anlama sürecinde bir diğerinden ayıran çok çok büyük etkenler yok. Bir etken çok büyük olabilir, o da alın teri. Alın teri vermeyeceksen videoyu kapat git. Unutma, YKS işi öyle yatakta uzanayım, 3 saat telefonla oynayayım, 1 saat ders çalışayım, bu metotla olacak bir şey değil. Eğer böyle bir işsen zaten gerçekten videoyu kapat. Hiç benimle vakit kaybetme. Hiç etrafındakilere umut verme. Hiç kendi kendini yorma. Yaşın daha genç. Çık al kahveni, otur dışarıda. Bari bu dönemlerini hoşuna giden şeylerle geçir. Hiç uğraşma derslerle. Eğer bileğini kıracaksan, o dirseğini çürüteceksen gel videoya. Kapatma. Çünkü bu iş dikkat ister, bu iş emek ister, bu iş çaba ister, bu iş o hedefine bindiğin arabayı sonuca götürme çabası ister. Bu iş irade ister, bu iş metot ister, bu iş yöntem ister, bu iş şuradan ter akmasını ister.
YKS'ye bunların hepsini vermek zorundasın. En kötü ailen için, kendin için bunu yapmak zorundasın. Arkadaşlar inanın bana hayat öyle hiçbirimize altın tepside sunulmuyor. Eğer şu videoyu açtıysanız, şu videoyu izliyorsanız hiçbirinizin babası muhtemelen ya oğlum okuma, ya kızım okuma, benim şunum var, benim bunum var, sana ömür boyu yeter demiyordur. Hepiniz belki de ne zorluklarla, ne çabalarla yediğinizden, içtiğinizden kısarak soru bankası alıyorsunuz. Hala sobalı evlerden beni dinleyenler var. Hala cebindeki son parayı soru bankasına verip beni dinleyenler var. Allah aşkına bu iş ciddi bir iş. Çayını, kahveni alacaksın, oturacaksın masana. Soğuk, sıcak, yorgunum, uykusuzum demeden oturup bu işi yapacaksın. Şimdi tekrar tekrar maddeleri sayıyoruz. Birincisi neydi birincisi? Hedefini belirliyordun. İkincisi neydi? Her derse gerektiği kadar çalışıyorsun. Ben bu dersi çok seveyim, bu derse çok çalışayım. Hayır. Her derse gerektiği kadar. Peki hocam, üçüncüsü neydi? Çalışırken odağın derste olacak arkadaş. Ders dışında herhangi bir şeye odağın kaymayacak. Nasıl ki şu an bu videoyu izlerken odağım ben isem, matematik çalışırken odağın köklü sayılar olacak. Üslü sayılar çalışıyorsan üslü sayılar olacak. Bir de bu işin dördüncü maddesi var. Bakın bu dördüncü maddeyi belki de pek çok kıymetli hocadan duymuşsunuzdur. Ben çoğu öğrenciden, çoğu veliden, çoğu arkadaştan çok fazla duyduğum bir kelime. Verimli çalış. Ya hocam ne demek verimli çalışmak? Sağdan duyuyorum, soldan duyuyorum, önden duyuyorum, arkadan duyuyorum. Nedir bu verimli çalışmak? Bakın şimdi bir oyuncak aldınız. Oyuncağı açtınız. O oyuncağın nasıl kurulacağına dair bir kullanma kılavuzu çıkar. Der ki bak şunu şuraya tak, bunu buraya tak. Resimlerle sana gösterirler. Sen o resimlere baktığın zaman o oyuncağın nasıl kurulacağını kafanda az çok şekillendirirsin ve pratiğe geçersin. Alırsın, takarsın, biçersin, resme bakarsın, uygun bir şekilde yapmaya çalışırsın. Bakın verimli çalışma bu demek. En basit tabiriyle bu demek. Yani bizim YKS'ye nasıl yansıyor hocam? Bu şu. Konuyu çalışıyorsun. Anladığından emin oluyorsun ve sorularını çözüyorsun. Hocam soruları çözdüm ama 3 tanesini çözemedim. Ona da bakacaksın. Gerekirse soru çözüm videosuna gideceksin. Gerekirse hocalarına gideceksin. Gerekirse konuya tekrar dönüp o konuyu tekrar izleyip tekrar çözeceksin. Bu iş böyledir arkadaşlar. Tekrar işidir. Bakın tekrar verimli çalışmanın en ve en önemli maddesidir. İnanın bana en önemli maddesidir. O yüzden öğrencilere hep tavsiyem şu oluyor. Bir şeyi çalışırken not alarak çalışın. Not almak aynı konuyu aynı anda iki defa çalışmak demektir. Tamam hocam, konuya hakim oldum, sorularımı da çözdüm. Bundan sonra diğer konu. Diğer konuya da aynı dirayetle çalışıp aynı dirayetle gerekirse geceleri uyumayarak sorularını çözüyorsun. Bakın arkadaşlar, bu konuyu anlama ve soruyu çözme meselesi gerçekten çok önemli. Ben o kadar soru bankası gördüm ki öğrencilerin çözdüğü, içerisinde onlarca soru çözülmemiş. Onlarca, yüzlerce yapılan yanlış soruya geri dönülmemiş. Hal böyle olduğunda öğrenci konuyu anladığını sanıyor. Ardından şu çıkıyor. Mesela hocam ben AYT'de derişimi, koligatif özellikleri yapamıyorum. Neden yapamıyorum hocam? Çünkü sen TYT'de kimyasal türler arası etkileşimi çalışırken konuyu anladığını sandın. Test çözdün, Yanlış yaptığın sorulara dönmedin. Hal böyleyken birbiriyle bağlantılı bu iki konuyu anlaman zaten anormal olurdu. O yüzden önündeki konuyu çok çok iyi çalışman lazım. Tamam hocam, kızma. Bugün kızıyorsun ama bizim için kızıyorsun, biliyoruz. Şimdi tekrar edelim hocam. Hazır mıyız? 1. Hedefini belirliyorsun kardeşim. O arabanın navigasyonuna hedefini yazıyorsun. Yazdım hocam. 2. Sevdiğin derse öncelik verip diğerlerini ertelemiyorsun. Her derse gerektiği kadar, her derse eksik olduğun kadar çalışıyorsun. 3. Çalışırken hedefin yalnız ve yalnız dersin kendisi oluyor. Ders dışında herhangi bir şey olmamalı, olamaz. 4. Verimli çalışmak. Verimli çalışmak neydi hocam? Az önce sizin söylediğiniz şeydi. Konuyu anladığından hakim ol ve testlerini çöz, hiçbir soruyu da kaçırma. Bu arkadaşlar sağa sola her yere bakın. İşte o derece yapıyor dediğiniz öğrencilerin çoğu, inanın bana, bu metodu adım adım uygulayanlardır. Bu metot size çok kolay gözükebilir. Hocam ne var ya bunları yapmakta? Hedefi belirlerim, gerektiği kadar çalışırım, sorularıma dönerim. Yapmıyorsun. Çok az gördüm yapan. Ve yapan kişilerin de başarılı olduğunu çok fazla gördüm. O yüzden hocam ben sıfırdan başladım. Hocam ben 2'den başladım, 3'ten başladım. Hocam derece yapmak istiyorum. O zaman kardeşim oturacaksın, dizini kırıp bu disiplini sağlayacaksın. Bu işin başka bir yolu yok. Ben çok çalışmadan derece yapacağım. Arkadaşlar inanmayın size ayağı yere basmayan umutlar vaat edenlere. Onlar bilerek veya bilmeyerek zehir saçanlardır. Gerçekçi olun. Önünüze bakın. Neredesiniz iyi bilin. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olun, beğenin, favlayın, yorum yapın, bir şeyler yapın. Siz ilgi gösterdikçe inanın benim de motivasyonum daha da artıyor. Bundan sonra yine aynı şekilde kıymetli, güzel videolar karşınızda olacak. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz dostlar.